UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında Manchester City, sahasında Napoli'yi iki ila sıfır mağlup etti. Goller Erling Haaland ve Jeremy Doku'dan gelirken, Haaland attığı golle Devler Ligi tarihine geçti. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde iki bin yirmi beş ila yirmi altı sezonu ilk hafta mücadeleleri tamamlandı. İngiltere temsilcisi Manchester City, Etihad Stadyumunda İtalya'nın güçlü ekibi Napoli'yi konuk etti. Mücadelenin ilk yarısında iki takım da gol bulamadı. İkinci yarıya hızlı başlayan Pep Guardiola'nın öğrencileri, elli altı dakikada Erling Haaland'ın golüyle öne geçti. yedi dakika sonra sahneye çıkan Jeremy Doku skoru iki ila sıfıra getirerek karşılaşmanın sonucunu belirledi. Bu sonuçla Manchester City, gruplara üç puanla başladı. Ancak gecenin en büyük olayı Haaland'ın tarihi başarısı oldu. Norveçli golcü, Napoli filelerine gönderdiği golle UEFA Şampiyonlar Ligi kariyerinde elli golünü kaydetti. Haaland, yalnızca kırk dokuz maçta bu sayıya ulaşarak turnuva tarihinin en hızlı elli gol barajını geçen futbolcusu unvanını elde etti. Daha önce bu rekor altmış iki maçta elli gole ulaşan Ruud van Nistelrooy'a aitti.